Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ziraat Bankası üzerinden ek M T V'leri nasıl ödeyebiliriz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar menü bölümünden ödemeler alanına geleceğiz. Buradan vergiler ve resmi kurumlar bölümüne tıklıyoruz. Açılan alanda motorlu taşıtlar vergisi bölümü karşımıza geliyor ama buradan işlem yapmayacağız arkadaşlar. Ek motorlu taşıtlar vergisi alanına basıyoruz. Buraya plakamızı yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra devam bölümüne basıyoruz. Buradaki tahakkuk dönemini seçiyoruz. Evet, karşımıza görmüş olduğunuz gibi iki tane ödeme seçeneği geliyor. Birisi otuz bir Ağustos tarihine kadar ödenmesi gerekiyor. Diğeri de otuz Kasım tarihine kadar ödenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu tarihlere kadar mutlaka ödemeniz gerekiyor. Eğer aracınızı satacaksanız son tarihleri beklemeden ikisini de ödemeniz gerekiyor. Ancak muayeneye sokacaksanız buradaki son tarihler geçerlidir arkadaşlar. Misal yirmi Ağustos'ta aracınızı muayeneye sokacaksınız. Ödemenize gerek yok ama otuz bir Ağustos'tan sonrakilerde ilkini en azından ödemeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi işlemler bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Üzerine tıklayıp daha sonra ödeme aracını seçeceksiniz. Kredi kartı ya da hesap üzerinden ödemeler yapabiliyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.